Evet, e, Artin abimizle sohbetimiz devam ediyor. Yani bölümler halinde alacağız. E, şimdi sohbet uzun, tarihi bir kişilik. beş dakikaya sığdırmak gerek değil. Onun için üç tane beş dakika yapmayı düşünüyoruz. Ben e, bundan önce de sohbetimiz oldu kayıttan önce. Ben onları kayda almak istedim. E, canlı tarih dedik ya, biz canlı tarih dolaşıyoruz. Şimdi abi e, tabii Ermeniler bizim e, geçmişimize gittiğimiz zaman Gümüşhacıköy'ün yerleşik halkı Ermeniler zaten. Bununla ilgili e, şimdi siz e, duyduklarınız, bildikleriniz var.
Evet.
Bir de şöyle bir şey, ben çok konuşuyorum bu konuları. E, mübadelede bu tarafa gelenlere e, Ermenilerin e, evleri verilmiş herhalde bazıları.
Evet, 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 evet.
Bazılarının arsa verilmiş, ev verilmiş ama genelde e, bin dokuz yüz on beşte gidenler olmuş ama gidenlerin e, e, orada kalan malları gelen muhacirlere dağıtılmış hatırlıyorum.
Evet, doğru, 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 doğru.
Doğru değil mi? Birkaç tane de böyle bir e, Ermenilerin e, mallarından, yani hani insanlar bir şeyi o zaman banka falan yok. Ne yapıyorsun? Saklıyorsun bilmem ne. O zaman altın değerli olan al.
Toprağa gömüyor. Evet, evet.
Bu, bunlardan kim var? Ben dinledim de sizden de dinlemek istiyorum.
Ben bunlardan bir tanesini babamdan dinledim. Gümüşhacı köyündeki Ermeniler göçtükleri zaman belki bir gün geri geliriz de malımıza, şey, hazinelere sahip oluruz diye gö- gömmüşler, gömü yapmışlar.
Peki bir örnek verebilir miyiz bunlardan? Kim var?
Mesela bizim Gümüşhacı köyüne gelen Ali Özfıratlar var.
Evet.
Bugün oranın meşhur ailelerindendirler. Çok meşhurdurlar.
Evet. Benzinlikleri var.
Benzinlikleri falan vardı. Onların çocukları Sami benim okul arkadaşım olmuştur. Onların bahçesinde bir armut ağacı varmış. Armut ağacının dibine be- belli miktarda bir gömü yapılmış.
Bu on, on, bin dokuz yüz on beşin e, akabinde mi?
Den sonra, evet sonra sonra.
Yani ana o oradaki aile göç, onunla göçmüş.
Muhacirler geldik. Ha, onlar göçmüş, muhacirler gelmiş.
O evde eski Ermeni evi olduğu için armudun alt armudun altına bir şey koymuşlar.
Evet, evet, evet. Muhacirler gelmiş oraya mal gömmüşler. Babam dedi ki biz dedi haber aldık dedi, dışarıdan bir haber geldi dedi. Biz gittik dedi bir iki, evet bir iki kamyonluk bizim bizim orada bir iki kamyonluk yer kazdık dedi.
Giden aileden gelen inşallah. Bizim orada bizim orada altınlar var. Onları çıkardık.
Ben usta da götürdüm dedi, kazdık dedi. Biz bulamadık dedi.
Bahçedeki yer evet.
Sonradan Ali Özfıratlar orada ev yaparken kerpiç dökeceğiz diye toprağı kazarken hazineyi bulmuşlar.
Bir de şey var. Ben geçenlerde rahmetli Cemil, Cemil abi, Cemil Tahbur.
Evet.
E, onların evin çaprazında e, manifaturacılık yapan e, birilerinden bahsetti. E, kimdi onlar? E,
Manifaturacılık yapan
kimdi?
Kavalalılar. Kavalalıların evi de eski Ermeni eviymiş abi.
Kavalaların eski bizim işte şeyin e, Mehmet Paşa İlkokulu'nun bulunduğu karşı sıradaki evlerdir bunlar. O oradaki evler hamamdan itibaren ha, hamamın sırasından ta Feyzullah'ın evine yokuş yokuş başına kadar gelen evler hep muhacir evler.
Şeyden, hamamın sırasındaki. Bunlar hepsi Ermeni eviymiş.
Şimdi Ermeni evi.
Onun baştaki ev Kavalalıların herhalde zannediyorum. O da bizim bu Murat Özteyingil'in e, dedesinin eviymiş herhalde.
Eski evler, eski evler. Evet. Olabilir, olabilir.
Annesinin dedesinin.
Onlar oradaydılar.
Orada da mı bir altın meselesi var?
Sonra onlar galiba oradan ayrıldılar. Oğulları falan vardı, Muzaffer. Onlar Ankara'ya gittiler hep.
Orada da bir altın meselesi var. Ben Cemil abi söylemişti.
Onu hiç, o, o, hak, o konu hakkında bir bilgim yok.
Bir de şey var, e, Attepe Mahallesi e, yeni mahalle oluyor.
Bir bilgim yok.
Eskiden e, tek mahalle olarak onlar yeni oluşum olduğu zaman Attepe'nin öbür tarafı genişleme yapıyor. Orada da Ermeni evleri varmış. Oradan da dağıtım olmuş herhalde.
Var, var olabilir. Ben bin dokuz yüz elli yedide geldiğim zaman yetmiş beş hane İstanbul, şey, Hacıköy'de ev vardı.
yetmiş beş tane vardı.
yetmiş beş tane vardı. Her evde üç kişi olduğunu farz etsek aşağı yukarı iki yüz elli kadar Ermeni vardı.
Evet.
Bugün aşağı yukarı üç dört ev Ermeni halen Hacıköy'de yaşıyor.
Evet.
Çünkü Hacıköy'ü seviyorlar.
Zaten
Buraya geldikleri için, burada yapamadıkları için yine memleketlere dönmek arzusunda oluyorlar. Gidiyorlar. Biz de onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Tekrar biz satmasaydık da biz de gitseydik diye düşünüyoruz.
al, alalım sana abi bir şey ya.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Sen de takıl ya arasına. Şimdi e, aile e, çiftçilik yaptı babanız.
Evet.
E, dokuma, çiftçiden dokumacılığa geçti.
Sonra dokumacılık. Evet. Çiftçilikten dokumacılığa geçti.
Ondan sonra da e, e, ondan sonra burada mı rahmetli oldular?
Havlu dokurlardı, yolluk dokurlardı, satarlardı. Onun parasıyla da geçinirlerdi.
E, Hacıköy'de mi?
Babam burada rahmetli oldu. Babam trafik kazası geçirdi. Araba çarptı, öldü.
Nerede o? Burada mı?
Burada, İstanbul'da. Annem de burada öldü. Efendime söyleyeyim, onlar burada öldüler. Hacıköy'ünde sadece mezarlıkta bizim şeyimiz dayım bir var. Sadece annemin kız kardeşi, erkek kardeşi var orada, Agop.
Ni, Nişan mıydı? Avrupa.
Orada yatıyor. Onun dışında orada bir akrabalığımız yok. Hacıköy'ündeki bağımızı da sattık.
Yani mezarlıkta bir me- mezarlıkta bir tane var.
Hacıana'da bir bağımız vardı, onu da sattık. Geldik buraya. İşte burada yaşıyoruz. Aşağı yukarı ben e, altmış sekiz senedir İstanbul'dayım.
altmış sekiz.
Evet.
Aa, bayağı olmuş abi ya.
altmış sekiz senedir İstanbul'dayım.
Yani sen o zaman kaç kaç yıl kalmış oluyorsun? Ortaokul okuduğuna göre on altı, on beş, on altı, on beş on altı yaşında.
Ya on beş on altı yaşlarında. on beş on altı yaşlarımda oradan ayrıldım.
Daha sonra çıktın.
Oradan ayrıldım ama oradan ayrıldım ama oradan kopmadım.
Ama irtibat kurulmadı, irtibat kopmadı.
Orayla devamlı ilgim var. Hacıköy üzerine çalışmalarım var. Hacıköy'ünde arkadaşlarım var, dostlarım var. Onları devamlı ararım, sorarım. Hatırlarını sorarım bayramlarda, efendime söyleyeyim, e, şeylerde, belli günlerde ararım, hatırlarını sorarım. Görüşürüz yani devamlı.
İrtibat kopmadı.
Kopmadı, irtibat kopmadı.
on beş sene orada, geri kalan altmış küsür sene burada.
Evet, evet. Evet, çok büyük bir şey benim için, evet.
<laughs> Evet, buradaki bu bölümü de sonlandıralım. Ee, yine el sallayalım abi.